Rüyada eşinin öldüğünü görmek ne anlama gelir? İki şekilde yorumlanır. Rüya sahibi rüyasında öldüğünü gördüğü kişinin ağız tadı içinde sağlık ve huzurlu uzun bir ömür geçireceğine yorumlanır. Diğer yandan da rüyayı gören kişinin yaşadığı zorluklar karşısında kendini yalnız savunmasız ve çaresiz hissedeceğine yorumlanır. Rüya sahibinin kötü ve zor günler yaşayacağını, maddi imkanların azalması sebebiyle bunalım günler geçireceğine de işaret eder. Rüyada eşinin öldüğünü görmek ve ağlamak ise rüya sahibi için hayır olarak kabul edilir. Rüya gören kişinin mutlu olacağı, bazı haberler alacağına, keyifleneceğine alamettir. Kişi rüyasında ağladığını görürse bu onun yüzünün güleceğine yorumlanır. Rüyada kişinin eşinin öldüğünü duyması ise mutluluğa vesile olacak adımlar atmaya, kararlar almaya ve böyle işler yapmaya işarettir. Rüyada eşinin ölüm haberini almak ise rüya gören kişinin işinin gücünün rast geleceğine, şansının açılacağına, kısmetlerin artacağına işarettir. Rüyada eşinin ölümünü ağlamak ise uzun ve sağlıklı bir hayat sürmesine, zahmetleri ve kabus gibi geçen günleri unutmaya, doyasıya gülmeye işarettir. Rüyada rüya sahibinin eşinin ölmesi, eşi için geleceğin parlak olacağı, borçların biteceği, hastalıkların kurtulacağına alamettir. Rüyaların en doğru yorumunu yüce yaratıcı bilir. Hayırlı ve güzel rüyalar görmeniz dilek ve temennisiyle.